Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Future Tense'ten be going to'yu inceleyeceğiz. Be going to yapısı gelecek hakkında konuşurken kullanılır. E, formülize edilmiş hali de be going to artı fiilin yalın halidir. Örneğin, I am going to take a few exams at the end of the year. Yıl sonunda birkaç sınava gireceğim. Ya da it's going to be difficult to get a job during the summer. Yaz boyunca iş bulmak zor olacak gibi. Şimdi be going to biz gelecek hakkında konuşurken kullanıyoruz demiştik. Ee, ancak bunun will'den farkı nedir? Bunu inceleyeceğiz aslında be going to ile beraber. Çünkü gelecekten bahsederken will yapısını da kullanabiliyorduk. Ama future tense'te be going to'nun e, farklı kullanımları ve kullanılma nedenleri var. Be going to genellikle resmi olmayan gündelik tarzlarda kullanılır. Örneğin niyetlerimizi anlatırken, yani intentions'lardan bahsederken kullanılır. Be going to gelecekteki planlar ve niyetlerden bahsederken kullanılır demişiz. Genellikle bu planlara ilişkin karar önceden verilmiştir. Örneğin, she's going to be a professional dancer when she grows up. Büyüyünce profesyonel bir dansçı olacak. Eğer bununla ilgili bir karar verildiyse e, ya da şu anda bahsi geçen kişi e, dans ediyorsa, profesyonel olarak dans etmeye yakınsa, bir dans kursuna gidiyorsa ve bununla ilgili bir plan ve niyet varsa e, o zaman burada be going to kullanacağız. I'm going to look for a new place next month. Gelecek ay yeni bir yer arayacağım. Burada I'm going to look for, look for aramak, bakmak anlamlarına geliyor. I'm going to kullanmamızın sebebi de muhtemelen bu ay kira sözleşmem bitiyor e, ve bu yüzden de bununla ilgili bir planım var. Tahminlerde yani predictions'larda kullanıyorum. Be going to gerçekleşeceğini kesin gözüyle baktığımız ya da şu an elimizde kanıtı olan olayları tahmin etmek için kullanılır. Örneğin, it's going to snow again soon. Yakında tekrar kar yağacak. Burada konuşan kişi muhtemelen kara bulutları görüyor. Ya da burada konuşan kişi hava durumunu dinlemiş ve bununla ilgili elinde bir kanıt e, ya da bununla ilgili güçlü bir tahmini var. Bu yüzden it's going to snow diyoruz. Look out. He's going to break that door. Dikkat et, o kapıyı kıracak. Şu anda olan bir şeye bakarak söylüyor. Yani bizim bu bahsi geçen olay gözümüzün önünde oluyorsa ve biz bunun olacağından e, yüksek ihtimalle eminsek e, ya da bununla ilgili çok güçlü bir tahminimiz varsa o zaman gene he's going to ya da be going to kullanabiliyoruz. E, örneğin bir bebeğin yürürken e, önündeki bir engele takılarak düşeceğini görüyorsak biz, bu hemen gözümüzün önünde gerçekleşiyorsa look, e, look out, the baby is going to fall diyebiliriz. Yani burada will yerine gene be going to kullanabiliriz. Emirlerde yani commands'lerde kullanıyoruz. Be going to birine emir verirken veya bir şeyin zorunlu olduğunu belirtirken de kullanılır. Örneğin, you are going to pick up all of those toys right now. This room is a mess.
Ee, şu anda oyuncakların hepsini toplayacaksın. Bu oda çok dağınık. Burada bir ebeveyn e, çocuğuna bunu söylüyor. Toplayacaksın, yapacaksın derken gene be going to kullanıyoruz. Peki be going to mu yoksa will mi? Hangisini kullanacağımızı nereden bileceğiz? Will genellikle be going to ile benzer şekilde kullanılır ancak be going to kararımıza veya şu an elimizdeki kanıta vurgu yapmak istediğimizde kullanılır. Planlanmış, niyet edilmiş şeyler için kullanılır. Gözle görülür bir kanıt varsa ve bu yüzden olması neredeyse kesin olan olaylar için de kullanılır. Ancak anlık gelişen, bir kanıta dayanmayan e, ama güçlü bir tahmin olan olaylarda genel geçer doğrularda will kullanıyoruz. O zaman be going to kanıta veya plana dayalı kesinlik, will ise güçlü bir inanç, bir tahmin, anlık bir karar veya evrensel doğrular için kullanılıyor e, diyebiliriz. Kıyaslamalara bakalım. Bir kanıt varsa be going to dedik. Örneğin, look at those clouds, it's going to rain. Bulutlara bak, yağmur yağacak. Burada gökyüzündeki bulutları gördüğüm için, elimde bir kanıt olduğu için be going to kullanıyorum. Ee, güçlü bir tahmin ama elimde herhangi bir kanıt yoksa I think it will rain tomorrow. Bence yarın yağmur yağacak. Bu sadece bir tahmin, görünür herhangi bir kanıt yok. E, benim kendi düşüncem olduğu için bir e, sadece bir tahmine dayalı olduğu için be going to yerine will kullandım. Bir plan yapılmışsa be going to demiştik. I'm gonna start ya da I'm going to start a new book tonight. Bu gece yeni bir kitaba başlayacağım. E, planlı karar önceden verilmiş ve bununla ilgili daha önceden düşünülmüş. O yüzden I'm going to start dedik. Ani bir karar verilmişse o zaman da will oluyor. I'm tired, I will go to bed now. Yorgunum, şimdi uyuyacağım. Bir ani kararla bunu söylüyorum. Herhangi bir öncesinde düşünülmüş, plan yapılmış bir durum söz konusu değil. Örneğin, we are now very late, so we're gonna take the B road. Ya da we are going to take the B road dedim. Şu an çok geç kaldık. Bu yüzden B yolunu kullanacağız. Burada be going to kullandık. Be going to kullanmamızın sebebi de eee, şu anda geç kaldığımızı fark etmemiz ve bununla alakalı bir karar vermiş olmamız, bir niyeti ifade ediyor olmamız. Yani kişi mevcut duruma bakarak, şu anda geç kaldığımız durumuna bakarak bir karar veriyor ve bu karardan bahsederken de biz be going to kullanıyoruz. Geç kaldık, o zaman B yolunu kullanacağız. Bu bir plana, bir karar sürecine dayanıyor. Ama I know the B road will be quicker at this time of day. Bu saatte B yolunun daha hızlı olacağını biliyorum. Burada will kullandık. Çünkü burada bir kişi bir gerçeği bildiriyor. Yani bilinen doğru bir gerçekten bahsediyorum ve güçlü bir tahminde bulunuyorum. Herhangi bir plan, herhangi bir niyet söz konusu değil. Yani e, ilk cümlede olduğu gibi ben bununla alakalı bir karar verdim ve bu yüzden e, bu yolu kullanacağız demiyorum. Sadece bu yolun daha hızlı olacağını biliyorum. Bununla ilgili bir gerçek e, bir bilgim var e, ya da bir tahminim var ama bir plan ya da bir niyet söz konusu değil. Her zaman bu saatte B yol daha hızlıdır gibi bir inanç ya da tecrübeye dayalı genel bir doğrulama var burada.
Going to şu anda verilen karar veya kanıta dayalı eylemler, will ise inanılan gerçekler, evrensel doğrular veya güçlü tahminler içindir. Yani will mantıksal bir çıkarım, bilgiye dayalı bir beklenti, going to ise bir plan, e, yani bir plan ya da niyet ya da kanıt e, bahsedilirken kullanılır.